Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle karantina günlerinde artık çok saçma bir şekilde sıkıldığım için kendi videolarımı geriye dönüp izleyeceğim. Benim için en zor şeylerden birisi bu. Yanımda birisi benim bir videomu açsın ya da videomdan bahsetsinler, ben kaçarım oradan. Nedense rahatsız oluyorum, bilmiyorum yani. Ama yani insanın kendi sesini dışarıdan duyması, işte birilerinin izlemesi yanında falan. Bir de hele eski hallerim benim. Zaten beraber bakacağız. Çok kötüyüm. Komik yani. Bildiğin nasıl olmuş bu bilmiyorum yani. Kim o? Ben değilim. Her neyse, gidip en eski videolarıma bakacağız şimdi. Bilmeyenler için söylüyorum. 2 yıldır falan YouTube'dayım. 2 yıl boyunca çok şey değişti. <laughs> Abi cidden yani şu küçük resimlere bir kere baksana Allah aşkına. Böyle bir şey yok ya. Bu var ya rezalet. Bakalım 2018 yılını başarılı geçirebilmeniz için 5 tavsiye. 2018 yılı sizin yılınız olsun demişim. İzlemesi benim için çok gerici bir şey. Tıkladık.
Evet, Şubat ayına da girdik. 2018'in Şubat ayının ilk günlerindeyiz. Yılbaşında kendimize verdiğimiz sözleri hatırlıyor muyuz?
Kime konuşuyorsun? <laughs> Kapattım. <laughs> Dayanamadım. Of. Tamam, geri açacağım.
Evet, Şubat ayına da
Şimdi of ya çok çok kötü, kulaklıklardan duyuyorum şu an yani ne dediğimi. Bir de altyazıyla falan uğraşıyordum. Çok zamanımı alıyor diye yapamıyordum ama çok kötü abi. Bak bir kere bu tip ne? Yani neye çıkıyorsun sen? Coachella'ya mı gidiyorsun ya da ne bileyim işte Tom Ford'la mı buluşacaksın? Bu tip ne abi? Bu saç ne ya? O saça o küpe olmuş mu? Neyse yine kombinim güzel. Ama biraz daha böyle gençim ya buralarda baksana. Ama yani bak oturup sabaha kadar şurada yanlış yaptım, şurada kötü, şurada rezil diyebilirim. Videoyu izlersem eğer, ama videoyu izleyecek cesaretim bile yok. Sesini birazcık kısacağım.
girdik. 2018'in Şubat ayının ilk günlerindeyiz. Yılbaşında kendimize
<laughs> Bir kere o saatte şey yok, tarih yok. Yani böyle baktığın zaman yılbaşının girdik 2018'in ilk günlerindeyiz <laughs> diye bir şey olmuyor. Yıl 10 Şubat 2018 harbiden ilk günlerindeymişsin. Hatta ilk ikinci günündesin. Yani o kadar saçma. Lan ne saçmalamışım. Zaten az kişi izlemiyor. Ha bir de kendi videolarımı beğeniyorum. Evet. Böyle ilerlemesi için. Kartop etkisi. İlk ben beğeniyorum, ondan sonra siz de beğeniyorsunuz. 3557 görüntülenme zaten normal. Abi bu videoya çok bile.
verdiğimiz sözleri hatırlıyor muyuz?
Bak. Hı? <laughs> Lan bu ne? Bir kere kameranın açısına bak. Işık yok. Bu tarafımda ışık var, bu tarafım yok. Kameranın kalitesi çok kötü. Mikrofon çok kötü. Arkada da alakasız bir müzik çalıyor. Çok kısık bir şekilde. Kulaklıkla dinleyenler duyuyordur müziklerimi zaten.
Hani daha iyi beslenecektik, spora gidecektik, dersimize çalışacaktık.
<laughs> Şimdi aklıma bir şey geldi. Ben bu videoları çekerken şey yapıyordum. Küçük bir masa, nerede o masa? Masanın üzerine sandalye koyuyordum. Sandalyenin üzerine bir tane daha sandalye koyuyordum. O sandalyenin üzerine de laptopumu koyuyordum. Laptopta da zoomluyordum böyle 128 puntoya kadar, artık ne oluyorsa. O zoomladığım şey de benim video boyunca söyleyeceğim scriptimdi yani. Bir nevi artık dosya manuelimdi. Orada ne söyleyeceksem orada yazıyordu. Benim böyle bakmalarım hep o şeyden kalma. <laughs> Alışkanlıktan kalma, okuyordum normalde orada bir spiker gibi.
Bu sene daha iyi olacaktık. Geçen seneye göre daha iyi olacağımıza dair kendimize sözler verdik.
Bak sürekli bakıyorum.
Kaçımız hala sözümüzü tutuyor, kaçımız hala rutinimizi
Evet, şu hareket geldi benden. Alfa olduğumu göstermek babında kameranın dibine de şöyle giriyorum ki ne kadar erkeksi ve alfa bir şey olduğumu böyle herkese gösterebileyim. <laughs> Bu arada bu video ilk defa bir kameranın karşısındaydım. Bu videoda da sanırım Sony'nin bir tane kamerası vardı. İlk Amerika'ya gideceğim zaman Work and Travel yapacağım diye 800 liraya Vatan Bilgisayar'dan almıştım ben. Vlog çekeceğim diye. Böyle elle açılan handycam mi deniyor artık.
bozmadık.
Onlar vardı, çok kötüydü kalitesi.
Her gün spora gidiyor muyuz?
Mikrofon da onun.
Ben şahsen bozdum.
Evet, yaklaşık 30 saniye geçti ve iki cümle ettim. Sert bir bakış. Burnumdan var ya beynime kadar görürüm ha böyle giderse.
Ve biliyorum ki istatistiklere göre %80'imiz çoktan bozduk bile bunu.
Evet, biliyorum istatistiklere. Abi. Biliyorum ki istatistiklere göre %80'imiz çoktan bozduk bile bunu. Bu kadar ruhsuz söylenmez ya. Yani şunu dönüp baktığım zaman nasıl bir evrimleşmişim onu görüyorum. Gayet güzel değişmişim. Güzel güzel.
Yani bir nevi başarısız oluyor. Başarısız olmayı kim ister? Başkasının
Abi şu hareketi neden yapmışım? Oh, utanıyorum. Bu videoyu kaldırmam lazım normalde. Şu bak. Başarısız olmayı neden istersin? Niye başarısız olmak istiyorsun? Bu ne? Kardeş, Berkay, olur da bir daha YouTube'a başlarsan bak bu zamana kadar 50 bin olmazdık, belki 500 bin olurduk. Ama bu tiple 50 bin abone, yani şöyle bir baktığım zaman hiçbir gelecek göremiyorum. Ama kendime bakıyorum.
başarısız olmasını kim ister? Ben değil. Siz başarısız olmak ister misiniz?
Evet, siz başarısız olmak ister misiniz siz? Başarısız olmak isteyen var mı? Sen mi?
Sanmıyorum. O yüzden
Ha, sanmıyorum, sen değilsindir. <laughs> O yüzden bu yılın en güzel günleri. <laughs> Of, of.
bu yılın en iyi yılımız olmasını istiyorum.
Tamam abi, en iyi yılım olacak. Yılın ilk günlerindeyim. Bana geldi mesaj. En iyi yılım olsun istiyorum. Dakika 1 olmak üzere ve 50 saniyedir hiç kayda değer bir şey söylemedim.
Ama öyle isteyince olsun deyince olmuyor. Bir şeyler de yapmak lazım.
Oh. Bunlar üzüntünün kahkahaları. Şu bak şu. Ama öyle isteyince olmuyor. Bir şeyler yapmak lazım. Bak bu videoyu izlerken izleyici olarak kameradan nasıl çekindiğimi, nasıl utandığımı, lan ben ne yapıyorum ya, bir insan niye kameranın karşısında konuşur ki diye aklımdan geçirdiğimi çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. İyi bir şekilde de kesememişim. O zamanlar bir de Sony'nin, gerçi Sony sattı ona doğru. Vegas kullanıyordum. Sony Vegas diye hepimizin bildiği. Onunla da video düzenlemek ölüm gibiydi zaten.
Hayatımızı rayına oturtup bir şeyleri hedefleyip onun için çabalamak lazım. Hedef için çabalamak lazım. Yok yere hiçbir şey yapamayız.
Hedef için. Hedef.
İşte bugün tam da bunu yapacağız.
Yok yere hiçbir şey yapamayız.
Bugün bu videonun amacı 2018 yılının en iyi yılınız olmasını sağlamak.
Şu vardı bende bir de değil mi?
Bunun için en iyi 5 tavsiyeyi derledim. Hadi videoya geçelim artık.
Aa, evet geçelim videoya kardeş.
1.
Saat 1.15 oldu.
İlk yapmanız gereken şey
Ya bazı şu anki videolarımda da 1.15'e kadar şey yapmıyorum. Konuşmadığım oluyor yani. Konudan bahsetmediğim oluyor 1.15'e kadar da abi böyle boş boş işte ilgisiz, ilgisiz, alakasız konuşmuyorum yani. Demek ki iyi gelişmişim ya. Bir, ilk yapmanız gereken şey sosyal medyayı unutmak. 2018 yılı sizin olsun hemen.
sosyal medyayı unutmak. Sosyal medyadan kastım Instagram, Snapchat, Facebook, Twitter, başka kullandığınız sosyal medyalar.
Çünkü başka yok. Ne var abi insanların kullandığı Pinterest var. Yani 9gag'e mi girmeyelim yani? <laughs> Zaten Instagram çıksa hepsi yetiyor gerçi de.
İnsanlar içerisinde bağlantıyı kuran, başkalarının hayatını görebileceğiniz yerler. Başkalarının hayatı sosyal medyada her zaman yalandır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, YouTube'da bir sosyal medya ve zaten benim hayatım gördüğünüz gibi değil. Yani ben de her gün sabahleyin uyandığım zaman bakım vakti, hadi bakım yapalım dostum. Böyle gezmiyoruz yani. Ya da ne bileyim İbrahim ya da İngiltereli arkadaşım, o bugün kız düşürmeliyim. <laughs> Öyle bir şeyde mentalitede değiliz yani. En kötü yatağa yattığınızda tek başınıza yatıp uyuyorsunuz, tuvalete girdiğinizde rahat rahat tek başınıza takılıyorsunuz yani bu. Ama sosyal medyada bizde şey var ha. Müthişim. Hiçbir kusurum yok. İnsan değilim ben. İnsanüstü bir varlığım. Zaten yani kameranın karşısı... Evde nasıl oturuyorum bak. Dur, evimin duvarı yırtık. Yani öyle fotoğraflarda arabaların önünde fotoğraf çekilmeler, ortamlarda takılmalar, Amerika'ya gitme hiçbir şey fark etmiyor. All Sport yazan bir şort var altımda. Üzerimde kendi siyah tişörtüm var. Çorap terlik kombosuyla evde oturuyorum, devam ediyorum. Instagram'a girip baksan, YouTube'a girip baksan bir şey zannedeceksin beni.
Şöyle bir baktığınız zaman dersiniz ki adam o ne kadar yurt dışı geziyor, işte ne bileyim ne kadar maddi durumu iyi falan.
Aa bak. <laughs> Aynı şeyleri söyledim.
Ama bunlar onların size göstermek istediği şey. Güzel bir fotoğraf gördüğünüz zaman bakıyorsunuz ve kendinizle kıyaslıyorsunuz. Bir aynaya bakıyorsunuz, bir fotoğrafa bakıyorsunuz.
Doğru.
Diyorsunuz ki ben kötüyüm.
Evet. Şurada ben kötüyüm dediğim zaman bu yıllarda haklıymışım abi.
Aslında öyle değil. O fotoğrafın arkasında kaç tane daha fotoğraf var, haberiniz var mı? Bir
Evet, o fotoğrafın arkasında kaç tane daha fotoğraf var haberiniz var? <laughs> Evet, o da herkes biliyor abi zaten. Herkesin bir fotoğraf çekileceği zaman 30 tane fotoğraf var arkada. Favoriliyorsun, arkadaşlarına soruyorsun, yavukluna soruyorsun, flörtüne soruyorsun, sağa sola soruyorsun, piyasaya salayım mı salmayayım mı hangisi güzel diye. Yani boş.
fotoğraf çekiliyor, paylaşılıyor. En güzel olan seçiliyor.
Bu ne kadar haklı bir çocuk yalnız ha. Ben ne desem ondan aynısını söylüyor.
Geriye kalan hepsi çöpe atılıyor. En iyi olan sizlere sunuluyor. Siz de bunu tüketiyorsunuz ve kendinizi en iyi olanla kıyaslıyorsunuz. Doğal olarak
Evet doğru. Bir şey diyeceğim. Bu ceketim kayıp bu arada benim. Ben şimdi aklıma geldi. Arkadaşlardan birisi çorladı büyük ihtimalle bunu.
kendinizi beğenmiyorsunuz. Bu da sizi direkt aşağı düşürüyor.
Bu da sizi direkt aşağıya düşürüyor.
Bu sebeplerden dolayı 2018 yılında kendinize yapabileceğiniz en büyük iyilik sosyal medyadan uzak durmak olur.
Bu sebeplerden dolayı ya.
2 numaraya geldiğimiz
Evet. 2 dakika oldu. 2 dakika, 1 dakika 10 saniyede bir bilgi söyleyebildim. Bravo. Sosyal medyayı bırak. Bu kadar kolaydı. Uzatıyorsun.
zaman 2018 yılında en iyi yılınız olabilmesi için yapacağınız şey biraz bencil olmak.
Evet, 2 numara ne?
Birazcık ama çok değil.
Abi doğru, birazcık bencil olacağım da kameradan başka her yere bakarak ilgimi oraya gösterdim. İlgim o kadar önemli ki kameraya bakmıyorum. Bencil ve alfa bir erkek olduğum için.
Ufak bir bencillikle sadece
Abi of. Bak ben şu an bile konuştuğum zaman çok yavaş konuşuyorum, videoda az şey söylüyorum diye kendi kendime takılıyorum. 200 kelime söylemedim. Herhalde altyazıları yazmak kolay olsun diye yavaş yavaş konuşmuşum orada. Olabilir mi? O kadar zeki miyim? Neyse. Bu videonun daha fazlasını ben ya dayanamayacağım gibi ya.
daha iyi nasıl hale getirebilirim diye düşünün. Yani kısacası elinizdeki bilgiyle tatmin olmayın. Bilgi açlığınız her zaman kalmasın.
Evet, şöyle bakalım ne geçti.
Bu yılın en iyi yılınız olabilmesi için yapabileceğiniz dördüncü şey yeni şeyler denemeye açık olmak.
Bir şeyler deneyelim.
Rahat olduğunuz alanın dışına çıkmanız lazım. Örneğin hiç spora gitmediyseniz spora gidin. Farklı
O zamanlar jilet gibiymişim be. Vay be. Saçlar offside. Onun az daha uzaması lazım. Ya da direkt buna geri dönmem lazımmış. Sakal hiç yok. Şu an var. Vay be, geri dönüp baktığım zaman kendimi görmek çok değişik oldu. Farklı aktivitelere katılın. Mesela
aktivitelere katılın.
Kitap okuyun,
Bak meselayı boş bırakmış. Bir izleyici olarak bakıyorum. Mesela diyorum farklı aktivitelere katıl. Ama karşımdaki bana bunu sunmuyor. Direkt dislike anasını satayım.
dışarı çıkın, doğa
Evet, kitap okuyup dışarı çıkmak hiç kimsenin aklına gelmeyen şeylerdi. Bunu benden duymaya ihtiyacınız vardı.
gezmelerine çıkın, farklı şehirler
Evet, farklı şehirlerde gezin, görün. Ama ben İzmir'i terk etmiyorum. Farklı kültürler görün.
gezin, farklı kültürler görün, farklı insanlarla arkadaşlık kurun.
Evet, farklı insanlarla <laughs> arkadaşlık kurun. Şu bak, <laughs> ne gördüm, ne oldu acaba? Kesiyorum orada hemen.
Farklı insanlarla arkadaşlık kurun.
Aha bak bir yere gideceğim. <laughs> Aa, videoyu bozdum.
Selamlar, biz hafta sonlarını evde bilgisayarın başında değil de arkadaşlarınızla bir yerde kamp yaparak, piknik yaparak geçirmeye çalışın.
Uf. O neydi? Evet.
Davranışlarınızın
Saçmalamışım harbi. Harbi çok saçmalamışım. Bir sonraki videoya bakacağım da. Ha, Berk arkadaşım benim. Beraber ben ilk buna söylemiştim. İlk Berk'e söylemiştim YouTube'a başlayalım falan diye. Evet, bir sonraki videoya bakalım. Sizi anında daha çekici yapacak 5 eşya. Sadece başına bakacağım, daha sonra... Üf, tamam, bu beyler ve şu dönemlerim. Bunları belki daha sonra farklı bir videoda izleriz. Çok kısa bakacağım.
Beyler, şu an oturduğunuz yerde daha çekici olabileceğinizi söylesem size, bana inanır mıydınız?
<laughs> Tamam. Hayır, bunu sonra yasaklayacağız. Belli oldu abi. Bu sonra yasaklanır. Oha, bir de bu videoyu 42.000 kişi görmüş be. 42.000 görüntülenme ya. Bak bunu beğenmemişim. İşte. Beğenelim. Evet. Çekici olacağınızı söylesem. İnanır mıydınız? <laughs> Lan çok kötü be. Neyse arkadaşlar. <laughs> Umarım rezil olmamı beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanala ücretsiz bir şekilde abone olun. Katıl butonuna bastığınız zaman da sizi birkaç güzel şey bekliyor olacak. Sizi çekici yapacağım 5 dakikada. Katıl butonuna basın. Ne diyorsunuz? Bu tarz böyle eski videolarıma gittiğim ya da başka komik böyle videolar varsa onlara böyle hep beraber izlediğimiz videolar olsun mu? Bu karantina döneminde zaten evde çok sıkılıyorum ve hani işte kadınlarla ilgili ya da kişisel bakımla ilgili, kişisel gelişim, spor, öyle şeyler abi bahsedemem. Hepimiz evdeyiz. Mecbur. Böyle eğlenceli bir şeyler yapalım dedim. <laughs> Ama ben utandım, rezil oldum burada ya. Bu kötü oldu benim için. Neyse, umarım beğenmişsinizdir tekrar dediğim gibi. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmuyorsunuz. Kanala ücretsiz abone oluyorsanız hepsini söyledim. Zaten kendinize şimdilik çok iyi bakın. Hoşça kalın ve de evde kalın.